Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KARDEŞİMLE FREE FİRE MAX oynuyoruz. Kardeşim yanımda, karşım var. Karşıma hoş geldin. Arkadaşlar ne zamandan beri Free Fire Max çekmiyorduk. Çekelim dedik. Maça başlıyoruz. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeni güncelleme gelmiş galiba.
Bir
Evet arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş, bakın.
Ben neden geliyorum ben buraya?
Görüyorsunuz. Ona birincilere bak. Birinci, ikinci, üçüncüye bak. Hepsi de 21. Ama biz arkadaşlar biriz. Bir numarayız arkadaşlar yani.
Ben altta birim.
Mehmet yanlış girmişiz. Dörtlü girmişiz. Çık. Arkadaşlar yanlış girmişiz. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu sefer doğru çift kişili girdik. Ama bu seferkinde değişik. 25, 22, 17 arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, maçta görüşürüz. Arkadaşlar Mehmet bana bayrağı bırakır mısın? Sakın takipten ayrılma. Hemen atlıyoruz.
Lan nereye götürüyorsun beni?
Neresi? Şurası.
Ne sattı?
Hayır.
Nereye?
Kapilasiva.
Ay
Arkadaşlar yeni kombin yaptım kendime. Mehmet tamam, artık beni bırakabilirsin. Bir tane kombin yaptım arkadaşlar. Şimdi göstereceğim yine indiğimizde.
Tarzını konuştu.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok iyi tarz yaptım. Nasıl olmuş yorumlarda yazın. Uy, tam da bunun yanında durmak çok iyi. Aha, 300 çok iyi.
Zeppelin yaklaşıyor diyor abi.
Kim?
Zeppelin.
Tamam. Bir dakika, bu kaçıncı seviye?
Abi ben bir yeni bir şey buldum.
Bir.
Neon çubuk.
İyi, güzel. Çanta hemen seviye 3 çanta abi.
Neon çubuk mu ya?
Çok lazım oluyor. Bize şu an şu lazım. Neon mu?
Neon çubuğu.
Ona şu kalpler ne lan? Mehmet bir tane kalbi gider mi? Diyeceğim de hepsi de uzak gitti. Ne lan? Hı?
Ne diyor?
Bir tane kalbe gidelim mi? Baksana bir yerde kalpler var.
Oo.
Var ya oğlum.
Kalp atışı.
Gerçekten mi?
He?
Gerçekten mi?
He. Onlar giden mi? Merak ettim ben. Uy, FF bıçağı buldum. Aha.
Birisi geliyor.
Gördüm.
Ya ben kim geliyor lan? Hı? Hı?
Ah bir de öldürebilsem.
Kim geliyor dedi. Şşt, gel lan buraya. Şık. Öyle kaçmak falan yok.
Nerede?
Dağ tepesinde. Öyle kaçmak yok.
Öldürdüm.
Değil mi abi?
Oraya ne ara gitmiş lan? Sanki burada bir tane daha vardı. Oraya ne ara gitmiş? Vay anasını. Evet, araba buldum.
Abi ben sıkarım.
Ne? Bir tane daha araba var. Gel. Götüreyim seni oraya.
Abi bir dakika bir.
Tamam.
Şu beyaz evindeyim.
Tamam, ben de oradayım. Hadi bakalım. Hadi kardeşim. Ne oluyor lan?
Birisi gördüm. Gidiyor.
Oh shit. Öldürdüm. Nerede öldürüyor? Abi nasıl ölmez ya?
Hadi Mehmet sen de garajın arabanı al gidelim. Arabam nerede benim? Dur bekle. Tamam. Dur hayır. Niye çarpıyorsun?
Lan. Bekle.
Dur bir dakika, şimdi alan nereye doğru? Oh. Dur lan bekle. Mehmet önümüzdeki kalbe doğru gider mi?
Oğlum arkamızda bir şey yok.
Öldürdün mü? Ben de bıçakla öldürecektim.
Geri çarptım.
Ben bıçakla öldürecektim de. Hadi Mehmet gidelim o zaman.
Nereye?
Kalbin oraya diyecektim ki adam gördüm.
Hani?
Arkanda.
Oha! Hep geliyor. Bu ne?
Düşürdüm. Oraya kadar bıçak yok.
Yukarıdaki mi?
Hı hı. Öldü öldü. Hadi gidelim. Sen beni takip et. Yanlış yere gidiyorum galiba. Bir dakika. Şuraya. Aa, ne vuruyorsun lan? Heh, şuraya doğruymuş. Tamam doğru. Merak ettim çünkü o yüzden. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum ben.
Heh, bura. Ha, mantar var.
Ne Ha?
Ne?
Ne
Ha. Burası ne oluyor? Aa bak dur dur. Bak burada durunca bir şey oluyor. Doluyor, bir şey doluyor.
Canımı.
İyiymiş bu ha. Lan niye
Arkamızda. Anam.
Adam var önümüzde, gördüm.
Lan ne oluyor? Ha? Shit.
Anam vuramadım.
Abi. Bırakma. Gelsene. Bundan burada. Şu adamı öldüreceğim.
Öldüm ben. Nerede lan o?
Öldürdüm. Öldü ki.
Bir tane de gölde vardı.
Gölde mi?
He. Şurada. Buralarda. Buralarda bir yerde Çok tatlı. Burası ve araba var bir de.
Oy dev arabayı alan. Ana adam gördüm. Güzel öldü. Yalnız benim mermiler bitmeye başladı.
Benim hemen mermi bitti ki.
Gerçi sen sadece bununla gidelim. Sen onunla mı gideceksin? Tamam o zaman ben bununla gideceğim artık.
Hangi? Değil mi?
Deva. He. Ben artık ev bakalım ya. Benim mermiler bitmeye başladı. Gel gel şuradan.
Oo.
Çekilsene oğlum.
Ay bırakma.
Gel o zaman hadi.
Ya bu dönmüyor ki.
Mehmet şurada adam var. Ben onu ezmeye gidiyorum. Oh, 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 oh shit. Mehmet kaç. Benim olduğum yere doğru gel. Şuradan dolana. Diyeceğim de orada adam var.
Nerede?
Ezemedik. Ezemezsek biteriz Mehmet. Oh ezdim. Hayır diğerini ezemedim.
Hayır. Sen beni gittin. Aa.
Ya ben buradan kaçıyorum. Çünkü çok çok az şeyim kaldı. Mermi.
Lan ben de kaçıyorum. Lan.
Ben buna bindim Mehmet, sen onunla kaç. Onunla kaç, onunla kaç.
Lan. Ben kaçıyorum.
Kaç kaç. Hop bunu da ezdik.
Ya bir tane arabanın ne yaptım be?
Üf, arabayla sen drift yaptın.
Babam var.
Günaydın anne.
Uçak babam var. Ne adam var?
Evet, kaç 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 kaç.
Gel.
Geliyorum.
Burada bir adam var. Lan.
Evet.
Gel.
Evet ya ben ezeceğim.
Girdik gibi.
Hadi hızlı ez. Ezemedin mi?
Oha.
Tamam ben ezeceğim. Hadi bakayım ezdim.
Aha bir De.
Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Büyük ihtimal kazanacağız.
Hoppa.
Aa öleceğim.
Nerede lan o? Bir kere bir kere
Dur lan ben cam basacağım. Aa, bu araba patlayacak.
Anam. Ya araba sıkıştı.
Ve ben bir tane eve girdim. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Hayır.
Hayır ben öleceğim. Ben şu beyaz eve girdim.
Aa.
Hoppa.
Ne dedi 5 kişi. Bizim dışımızda 3 kişi kaldı. Oh. Bekle. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne? Ne yapayım oğlum? Bir tane adam bana vurdu. Gel geldim. Mutlu musun? Aha ölürsün öyle.
Ama sen de gel.
Öldü. Arkadaşlar kardeşim öldü. Olamaz. Tutmuyor oraya doğru. Dur neyse ben bunları. Ben harcamam. Abi benim acilen mermi ihtiyacım var. Oğlum baksana mermilere ya. Abi bu ne? Benim bunları arabayla ezmem lazım.
Yani bu buraya sıkışmış.
Ben sıkıştırdım.
Aferin sana. Kolu patlamak üzere. Öldük. Biliyordum öleceğimi. Olsun be. Arkadaşlar yine iyi oynadık. 11 haklama yaptım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Ben ninja ve güreşçi kazanmışım arkadaşlar. Ben sadece ninja. O keskin nişancı da kazanmışım. Haklamalar benim 11 arkadaşlar. Mehmet'in 4. Hasar 2630 Mehmet'in, benim 3552. Bugün bu kadar. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.